Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pet Fighting Simulator'ın üçüncü bölümünü oynuyorum. En son hatırladığım kadarıyla dördüncü bölüm, dördüncü dünyada kalmıştık. Ve diğer dünya çok pahalıydı. Ama bana peti veren her kimseye ona hala teşekkürlerim var. O olmasaydı belki şu an ikinci dünyaya ancak geçmiştim. üç bölümde. Ona çok minnettarım. Ve belki şu an bunlara kılıçla bile saldırmam gerekiyordu. Şu anki kılıcım yedi K gücünde. Tabii petim karşısında bir hiç. Ama yine sanırım bir sonraki bölgede çok işime yarayacak bir kılıç. Veya ondan sonraki bölge. Zaten oyunda sekiz bölge var. Yani öyle tahmin ediyorum. Ya ben şu an yarısına geldim. Şu anki amacım diğer bölge için para biriktirmek. Çünkü hatırlıyorsanız önceki videoda size bu bölgenin Legendary'sini ve önceki bölgenin Legendary'sini gösterdim. Bu, bu sefer de diğer bölgeye geçmeye çalıştım. Biraz uzun sürecek ama değecek. Ve bu yaratıkların beni takip etmesine çok gıcık oldum. Çok rahatsız edici. Her zaman bana bakıyorlar. Ve bir milyon biriktirdim. Bu benim için bir başarı değil çünkü önceki bölgede yumurta açmak için para biriktirirken zaten bir milyonu geçmiştim. Ama diğer bölge için yeterli değildi. Eğer yeterli olsaydı tabii ki de diğer bölgeyi açardım. Kolay gibi geliyor artık. iki milyon. iki nokta iki nokta iki milyon. Zaten her birinden yaklaşık bir kırk bin falan alıyorum. Ama tabii çoğu farklı. Bazen otuz bin de alıyorum. Bazen elli bin alıyorum. Değişiyor hep.
Üstten yeni kılıç geldi. Ne kadar güçlü, yani fazla güçlü bir kılıç değil. Benim kılıcımla hemen hemen aynı. Bir buçuk milyon oldu. Olmadı. Bir buçuk milyonu geçtim. Tabii ki diğer bölgenin legendary'sini de sizin için çıkarmaya çalışacağım. Şu an başka birisi daha saldırıyor ama sanırım aşırı güçsüz. Fight. Onun kullandığı petler güçlü mü güçsüz mü anlayamadım. Çünkü ben tabii bildiğiniz gibi bu bölüme kadar hep bu petle oynadım. Sadece size legendary'leri gösterdim. Zaten petleri takmadım. Bu bölgenin legendary'sinde de baş, ikinci bölümde başka birisine vermiştim. Hala düşündüğüm gibi sanırım o da benim bana bu skill'leri veren gibi o da benim ona verdiğim pet için bana aynı şey yapıyordur. Yani anlatabildim mi? Sanırım anlamamışsınızdır. iki milyon oldu. Amacım iki milyon iki yüz otuz bin biriktirmek. iki nokta on iki milyon çok az kaldı. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben hala biraz hastayım. Üstten gereksiz gereksiz kılıçlar geliyor. Çok güçsüzler.
Ve biriktirdim parayı. Oo, oo. Bunlar çok fazla büyük. Ve tamam, iyi. altmış bin seksen bin para veriyorlar da. Baya baya büyükler. Benim acilen bakayım daha güçlü bir kazma geldi mi? Ve gelen daha güçlü kazma. Evet var. Bu kazma. Diğerinden fazla güçlü değil. Ama işimi görür. Orada bu kadar para açmak için çok az olur çünkü hatırladığım kadarıyla, ikinci bölümden hatırladığım kadarıyla bu bölgenin yumurtası üç yüz bin, üç yüz elli bin mi öyle bir şey. Bu yüzden ben bayağı biriktirmeliyim. Ama ilk açışımda Legendary çıkarsa güzel olur. Şimdi ilk açmaya gideyim. Ve bu bölgeye ışınlanma altı milyon. Tamam. Neyse Ayşe ışın arkadaşlar. Bekleyin, ben hemen tekrar oyuna dönüyorum. Arkadaşlar oyuna tekrar geldim. Az önce bir internet sorunu vardı. Hala internetim çok az. Ama yapabileceğim bir şey yok. Üzgünüm. Arada böyle kesikler olabilir. Ama ben arayı zaten keseceğim. Bence bu para hayır yeterli değil. Asla yeterli değil.
Şimdilik yeterli bence bu. Tavlı şunu. Ve yine aynı şey oldu arkadaşlar. Ha tamam. Geçti. Dondurmaya gerek kalmadı. Ve bu arada benim gözüme bir detay çarptı. Ama bence gerçek değil. Söylememe gerek yok. E yine aynı ödül aldım. Neden D bir ödül verdi? Zaten birinci bölümde almıştım bu ödülü. Burada değildi. Burada, burada. üç yüz yirmi sekiz. Max. En kötüsü sanırım. Luna. Bu da sanırım en kötüsü. İsimleri farklı olsa da common olduğu için en kötüsü. Yani bazen sanırım türleri değişebiliyor. Yoro bu sefer Real çıktı. Ama çok güçsüz olduklarına eminim. Arkadaşlar çok önemli bir işim vardı, halledip geldim. Bence benim bunda da saldırmaya ihtiyacım yok. Üşeniyorum böyle işlere. Kötü bir şey ama üşeniyorum. Ben gidip bir yumurta açacağım. Hadi dua edin Legendary çıksın. Yine mi? Neden hep böyle oluyor? Eh, ben bir daha gittiğimde bir şeye bakacağım. Eğer doğruysa size söyleyeceğim. Yanlışsa unutun gitsin. Dua edin, dua edin Legendary Rare. Ya bu arada ben en son sanırım petlerimin gücüne bakıyordum. on altı K, on altı K, dokuz K, dokuz K. Yani pek de iyi sayılmazlar yine. Keşke Pet Simulator X'teki gibi hepsini bir anda gönderme mantığı olsa. O zaman tabii ki takarım.
Ama olmayınca bir tıklıyorum en güçsüzünü götürüyor. Bir tıklıyorum yine en güçsüzü. Böyle olmuyor. Ayşe ışınlanıp aa, buradan yürüyeceğim. altı milyon biriktiremem. Vardım neredeyse. Bu arada ben seviye atlamışım Gladiator diye. Bu arada bugün de trade deneyeceğim. Umarım o kadar fedakar, hatta daha iyi birini görünürüm. Trade deneyimlerine başlıyorum. Çok deneyeceğim. İyi bir şey gelirse haber vereceğim. Zaten gelmezse de videoya devam edeceğim. Arkadaşlar aradan beş dakika geçmedi ve çok iyi petler aldım. Bu kadar hızlı olacağını tahmin etmiyordum. yedi yüz doksan yedi ve dört yüz kırk sekiz K. İnanamıyorum ben. Sen, ben birazdan bayılacağım. Uf. Ah. Ya tek atıyor. En güçsüzü bile tek atar buna. Ben en güçsüzünü, ay güçlüsüne gidiyorum. Bu kadar çabuk çok güçlü bir şey alacağımı tahmin etmiyordum. İyi bir kılıç var mı? Oo var. on bir K. <coughs> Aa, en sevmediğim şey bu. Şöyle bunu tak, bunu tak. Tamam. Geçti. Herhalde bunun birkaç milyon, bir milyon canı var. Ve diğer bölge yirmi milyon istiyor. Bu arada sanırım bunların boyutları da mı değişiyor, bana mı öyle geldi? Sanki boyutları değişiyor, büyüyor güçlendikçe. Öyle ikisini de zaten hemen bitirdiler. İyi de para verdiler, yüzlerce. Ben o zaman Pet'e yine ihtiyacım yok. O zaman ben hemen birkaç deneme yapıp Legendary'yi çıkaracağım. Arkadaşlar bu petten bir tane Majestic çıkardım. Legendary ama Legendary çıkana kadar yorulmak yok. Devam. Arkadaşlar Legendary pet'i çıkardım. doksan sekiz K gücünde. Benimkilere göre çok güçsüz ama önceki serilere göre daha güçlü. Yani bunu gözümde çok büyük olarak görüyorum şu anda. Ve bu çalışmayı sürdürürken altmış K gücünde bir kılıç çıkardım. Bunu da kullanırım sonraki bölümlerde. Burada videoyu bitiriyorum. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Benim gibi hasta olmayın. Bay bay.